Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlere ünlü oyuncu Burak Özçivit'in Bangladeş ziyaretinde yaşanan ilginç anları aktarıyoruz. Burak Özçivit, bir markanın tanıtımı için gittiği Bangladeş'te büyük bir hayran kitlesi tarafından karşılandı. Onun gelişini duyan binlerce hayran tanıtım etkinliğine akın etti ve bu durum izdihama neden oldu. Bangladeş'teki hayranları Burak Özçivit'e büyük ilgi gösterdi ve onu görmek için birbirleriyle yarıştı. Bu yoğun ilgi etkinlik alanında kısa süreli kaos yaşanmasına sebep oldu. Detaylar ve daha fazlası için kanalımızı takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.